Anasını babasını götürüyor, huzur evine bırakıyor. Omuzunda kedi köpek besliyor. Bu nedir ya? Bu mudur evlatlık? 7 tane çocuğu anne baba omuzunda taşısın, yemesin, yedirsin, giymesin, giydirsin. Ay anne ya, hanımım istemiyor, huzurum bozacak, götür huzur evine koy. Bir tane hanımı köpek getiriyor, baş köşede kurdeleyle gezdiriyor. Bu mudur? Anne babaya saygı olması gerekiyor. Eğer olmazsa daha kötü günler gelecek. Bir empati yapsın ya, benim için değil, onun için değil. İç Anadolu'da yine biraz anne babaya saygı, kültür kaldı. Buralarda tüm kopmuş insanlar. Ben Nevşehir'den geldim. Biz anamıza babamıza ilk önce karnını doyururuz. Onlara hürmet ederiz. Sonra da biz yeriz. Aman ben senin annen istemiyorum. Ben kayınvalidem omuzumda taşıdım ya. Elimde mi kaldı? Allah razı olsun yavrum dedi. Gitti bak. Biz de oraya gideceğiz. Mezarlıkta ne yazıyor biliyor musunuz? Bunu hiç unutmayın. Ey cemaat diyor. Ben sizin gibi olamam. Siz benim gibi olursunuz. Her yaptığınızı kabrinizde bulursunuz.